Bir dakika. İlk sorumuzda arkadaşlar bakın %12'si bilyelerin %12 yani 100 sorudan 100 tane misketten 12 tanesi bordo ise kalan 88 tanesi mavi olur. Ancak mavi 22 tane varmış. O zaman 12 bölü 88 biz misket sayısının tamamı dediğimizde 88'in 22 olması için 4'e bölüyoruz. Pay ve payda aynı sayıya bölüneceğine göre bordo bilye sayısı yani misket sayısı da ne olur? 3 olur değil mi? Buradan da arkadaşınız bulmuş oldu. Şimdi sıradaki soruyu derse ikinci giren Ecrin'di. Ecrin'in sorusu bu da. Evet Ecrin. Soru senin. Ecrin orada mısın?
Hocam kalemi aldığımda çizilmiyor.
Tamam sen söyle ben yazayım.
Ceyhan hocam.
Ceyhan yapalım. Tıkladık. Ay değilmiş ama. Öyleyse çözeceğiz. Bak şimdi. Diyor ki bize KDV hariç satış fiyatı 120 TL'ymiş. Bu ürün %18 KDV'li. Öyleyse bunun %18'ini bulmak için 18 bölü 100 diyoruz değil mi? %18 KDV ne olur? Fiyata eklenir. Yani ana paraya 18 ekleyeceğin için o zaman %100'ü de ana para olduğundan 118 yazman yeterli. Şu ile şu giderse geriye ne kaldı? 12 ile 118'i çarpacaksın değil mi? 118 çarpı 12. Bu da ne olur? 6, 2 kere 1 2, bir elde vardı 3, 2 kere 2, 2 kere 1 2. 236 oldu değil mi? Burası da neydi? 118 toplarsan 6, 1, 4, 1. Burada bir de sıfırımız kaldığı için 1416 bölü 10'dur. Bu da 141.6'dır. Anlaşıldı mı? Sen şöyle düşündün herhalde. Sadece bunun %18'ini buldun değil mi Ecrin?
Evet hocam.
Halbuki ana parayı da eklemen lazım. Bak onu unutma. Sana diyor ki KDV'si ne kadardır demiyor. KDV'li satış fiyatı ne kadardır diyor. Satış fiyatı ürünün satıldığı miktardır ve ürüne o KDV eklenir. Anlaştık mı? Evet, sıradaki soru Ardacan'ın. Sonraki soru da Batuhan'ın. Evet arkadaşlar dinliyoruz.
Ardacan, bu kural nedir? Oh iyisin. En kolayı da sana geldi.
Evet hocam. Evet. 2'den artıya artmış. 4 artmış. O zaman 4 n olacak. En başta 2 olduğuna göre 4'ten 2'yi çıkarırsak 2 olur. O zaman C şıkkı oluyor.
C şıkkı oluyor. Evet. Arkadaşınızın dediği gibi yazamadığı için söylüyorum. Kaçar kaçar artmış arkadaşlar? Dörder dörder. O zaman 4N diyorsunuz. N'in bir N yerine 1 yazdığınızda birinci terimin 2 vermesi lazım. Öyleyse 4 kere 1 4. Buraya da ne yazmanız lazım? 2 olması için eksi 2. Bu kadar. Örüntümüzün kuralı buydu. Evet. Bu da kolay geldi. Batuhan iyisin. Nedir? C açısı Batuhan.
116.
Evet. Bundan sonraki soru da Ahmet Arda'nın. Ahmet Arda konuşamıyorsan chat'e yazabilirsin. A, B, C, D diye. Evet. Batuhan ne yapıyoruz?
Hocam direkt zaten paralelken karşılıklı açılar birbirine eşit oluyor. 116.
Evet. Karşılıklı açılar. Peki. Burada C açısı 116. A açısı nedir? Ay pardon, yanlış tıkladım. Kusura bakma. Aşağıyı tıklayacaktım. Oraya gitti. A açısı nedir?
180'den 116'yı çıkaracağız.
Evet.
O da 54.
O da 54. Evet.
64.
64. Yani Adana. Eğer bizden Adana ya da Denizli isteseydi ne derdik? Adana şıkkını seçerdik. Yani bunu seçerdik değil mi? Evet. Batuhan'cığım kusura bakma, mouse birden tıkladı ama ben senin doğru yaptığını biliyorum. Evet Ahmet Arda. Cevabın nedir? Chat'e de yazabilirsin. Konuşamıyorsan. Evet. Aynı anda başka dersi olanlar diğer derste sesini kapatıp öteki dersi de önemli bir noktayı kaçırmamak için ekran görüntüsü almak ya da önemli bir şeyde bakabilmek için kullanabilir. Benim kızım da arkadaşlar aynı anda 3 derse girdiği oluyordu. Online sistemdeyiz. Eğer birkaç dersi idare ediyorsanız her zaman katılabilirsiniz. Bundan yana sıkıntım yok benim için biliyorsunuz. Yeter ki soru verdiğimde çözmeye çalışın. Yaş ortalaması, arkadaşınız chat'e cevabı yazana kadar yazdı. Arkadaşınız D diyor ama cevap A'ydı. Bakın şimdi yaş ortalaması 14 olan 3 arkadaşın 1, 2, 3 tane arkadaş var. Yanına 6 yaşında biri gelirse. Şimdi burada yaş ortalaması 14 olan 3 kişi olduğuna göre bunu 3 ile çarparsak bunların yaşlarının toplamı 3 kere 4 12, 3 kere 1 3, 1 de elde 42 değil mi? 6 yaşında biri daha gelirse ne olur?
48 olur. Ama artık kaç kişi oldular? Önce 3 arkadaştı. Bir de 6 yaşında olan biri geldi. Artık biz bu 48'i 4'e bölmeliyiz. 4'e bölerseniz 4 bir kere var. 8'de 2 kere, cevap 12 olur. Evet, öğrenmeniz için var zaten burada arkadaşlar. Bu aritmetik ortalama. Bunu ben size anlatmıştım. Hem de haftalar önce anlattım. Aritmetik ortalama. Yeniden söylüyorum. Aritmetik ortalama tıpkı yazılı notları hesaplama gibidir. Öğrencilerin, matematiği hiç bilmeyen öğrencinin bile temel bilmesi gereken kuraldır. Neden? Çocuk ilk yazılıdan 60 almıştır. İkinciden 90 almıştır. Üçüncüden en az kaç alması gerekir? Geçme notu 50 ise. Evet, size bunu soruyor. Geçme notu 50 ve bu üçüncü. Öyleyse bunu 3'e böldüğünüzde, değil mi? Sonucun 50 çıkması için 60 ile 90'ı toplarsınız, 150 dersiniz. Buraya x dedim. 3 de eşitliğin diğer tarafına, burada bölme olduğu için diğer tarafa çarpma olarak gider ve 150 olur, değil mi? Bir dakika, burası niye böyle çıktı? 3 kere 5 15. Biraz fazla mı gittim? Ne yaptım? Evet. Yani bu kişi 0 bile alsa geçiyormuş, değil mi? Geçme notu 50 ise. Evet. Yani sınava girmezse, öğretmen 0 bile verse bu 90 sayesinde yatsın kalksın şükretsin. Evet. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Mehmet Efe, sıra sende.
8 işçinin 6 günde bitirdiği bir işi 12 işçi kaç günde bitirir?
8 işçi 6 günde bitiriyor.
6 ise 12 işçi x.
Bir dakika, 12 oraya mı yazılıyor? İşçi burada. İşçiyi işçinin altına yazacaksın.
Ay pardon hocam. Dur.
Sonra peki işçi sayısı ne oluyor? Artıyor mu?
Artıyor o zaman günde azalacak hocam, ters orantı.
Art. Gün ne olacak? Ters orantı. İşçi miktarı arttıkça günün azalması lazım, değil mi? Çünkü daha fazla kişi çalışırsa iş daha çabuk biter. Öyleyse ters orantı yap bakalım. Evet.
İçler dışlar yaparız hocam.
Hey, sen ters orantı mı yaptın, doğru orantı mı?
Aa hocam pardon, tam tersi olacak.
Evet. Şuraya hemen bir ters orantı sembolünü yazalım, karıştırmayalım. Bir taraf artıyor, diğer taraf eksiliyor. Her iki taraf azalıyorsa ya da her iki taraf artıyorsa ancak olur.
Hocam 12x eşittir 48, x eşittir 4.
Evet, cevabımız Ceyhan.
Ceyhan.
Tamam. Devam ediyoruz. Evet, sıradaki soru Ecrin'di ama Ecrin düşmüş. Öyleyse Ardacan.
Düzgün bir altıgenin dış açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Düzgün bir altıgenin iç açısının ölçüsü 120.
Çok kolay geldi ya. Ezbere biliyorsun sen bunu zaten.
Dış açısı da 60 derece olur.
Evet, dış açısı 60, iç açısı 120 ve bütün açılarının toplamı 720'dir. Bunları ezbere bilmeniz lazım. Altıgen, sekizgen, beşgen, dörtgen zaten biliyorsunuz. Evet Batuhan. Güzel bir soru geldi Batuhan.
Yukarıdaki şekilde bir hayatım.
Evet.
Hocam bir dakika.
Sen bunu çok kolay bir şekilde yaparsın.
Bolu hocam.
Şimdi evet, yarı çapını arkadaşınız 4 olarak buldu. Çünkü karenin 8 santim olduğuna göre bir kenarı içerisinde tam onunla kesişen dairemiz çapı da 8 santim olur. Bu yüzden teğet olduğu için yarı çapı da 4 olur. Burada dairenin çevresini bulun dediğinden dolayı çemberin çevresini 2 pi r yaptı arkadaşınız. 2 kere 3 6, 6 kere 4 24 dedi, değil mi? Buradan da Batuhan cevabı 24 olarak buldu.
Evet hocam.
Teşekkürler. Sıradaki soru Ahmet Arda. Ahmet Arda bizi duyuyor musun? Ahmet Arda şimdi diyecek ki ben bu konuyu bilmiyorum. Yazılılar bitiyor Ahmet Arda. Bilmiyorsan yandın. Ahmet Arda gördün mü bu konuyu? Ahmet Arda'dan ses gelmiyor. Batuhan bu konuyu sen gördün. Sen çöz yavrum.
Hocam ben sadece çevreyi gördüm.
Tamam.
Ben çözebilirim, biz gördük.
Ardacan sen gördün mü?
Evet.
Ya hocam biliyorum ben. Alanda biliyorum ben.
Biz gördük.
Evet. Şimdi o zaman ben anlatayım arkadaşlar. Kim gördü, kim görmedi herkes ortaya çıksın. Bakın yukarıda verilen O merkezli daire AB 18 santim diyor. Bakın dairede AB 18 santim. Şu daireden bahsediyor arkadaşlar. Değil mi?
Evet hocam.
Ay Ardacan bunu da mı görmedin? Hocan çok geri. Evet, 243'ü kim buldu?
Ben buldum hocam. Batuhan.
Nasıl yaptın Batuhan?
Hocam pi çarpı r kare.
Sen?
Tamam 18 ise yarısı 9. 9'un küpü 81. 81 çarpı 3'ten 243.
Doğru.
Evet doğru. Peki bu AB yay olsaydı ne yapardık?
O arası yok.
Şimdi burası 9, burası 9 olurdu.
A, B, Y olsaydı ben biliyorum.
243. Buradan da arkadaşınız ne yaptı? 9'un karesi 81. 81'i de 3 ile çarparım dedi. 243 olarak buldu. Yay olsaydı ne olurdu Ardacan?
Y olsaydı.
Evet, burada pi çarpı metrekare. Eğer yay olsaydı arkadaşlar, şuradaki açımız, bakın burası 18 santim diyor ya, burası 18 ise şuranın da aynı 18 derece olması lazım ki olamaz. Çünkü AB uzunluğu şurada bakın. Şöyle bir açı. Merkezden geçen açı ile yayın uzunluğu eşittir. Evet, bunları size derste anlatacağım tekrar.
Evet.
Yazılıda çoğunuz dahil değilmiş çünkü. 243. Teşekkür ederim Batuhan. Evet, sırada Mehmet Efe. Mehmet Efe,
Efendim hocam.
soru senin.
4x artı 9 eşittir 37 denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Hocam yazayım. 4x artı 9 eşittir 37. Hocam 9'u karşıya yolluyorum. Artı 9 eksi 9 olarak gidiyor. 4x. Hocam denklem olarak mı yapayım yoksa direkt sonucu mu?
Evet. Denklem olarak da yazabilirsin.
Alo, bir saniye hocam. Direkt şey yapayım. 4x burada 28 oluyor. X de 7 hocam.
Evet, bakalım. Şimdi 4x artı 9. Arkadaşınız 9'u diğer tarafa gönderdi. Buradan da bakın 10 çıkarsaydı 27. 9 olduğu için bir ekledi 28. Buradan da 7'yi buldu. Evet, cebirsel ifadeler. Hayatınız boyunca kullanacaksınız arkadaşlar. Kaçarı göçeri yok. Evet. Sıradaki soru Ardacan'ın. Aa, Batuhan da düştü. Ne oluyor arkadaşlar? Herkes tek tek düşüyor.
Hocam ben de değil mi?
Evet Ardacan, senin sorun.
4 gram altın 540 lira ise 4, 6 gram altın kaç TL'dir? Ben şeyle yapabiliriz. Neydi onun adı?
Adını unuttum ama ben ilk 1 gramını bulacağım.
Rahat ol, kasma kendini.
2 gramını bulalım.
Sen biliyorsun bunu.
2 gram, 4 gramı 540 ise 2 gramı 270 TL'dir.
Evet.
273 ile çarpacağız 6 gram olduğu için.
Evet.
810 ediyor. B şıkkı.
Evet, yapalım bir dakika. Şimdi 810 B şıkkı doğru. Çünkü 4 gram altın 540 sa 4'e bölersin. Sonra 6 gram bulmak için 6 ile çarparsın. Sıradaki soru Ahmet Arda'nın. Ahmet Arda, beni duyuyor musun? Ekranı görüyorsan Ahmet Arda yazıyorum. Ahmet, soru senin. Evet, Ahmet şimdi chatten yazar arkadaşlar herhalde. Mehmet Efe, birlikte başladık, birlikte bitireceğiz herhalde. İkinci ders Kahoot var arkadaşlar. Ya da yazılı testi yapabiliriz yine. Evet. Satış fiyatı 600 olan bir ürüne. Mehmet Efe çöz bakalım.
Evet, satış fiyatı 600 TL olan bir ürüne %60 indirim yapılırsa indirimli fiyatı kaç lira olur? Hocam şöyle 600 ise bu %100 hocam. %60 indirim yapılıyorsa burası x oluyor. Hocam sadeleştirme yapayım.
Evet.
600'ü 100'e bölünce 6 oluyor. Burada 1 oluyor. Hocam burada ters orantı mı doğru orantı mı?
Şimdi bak ne diyor? 600 TL %60 indirim yapılırsa indirim fiyatı kaç TL olur? Zaten yüzdelik işlemler hep doğru orantı yapılır, değil mi?
Hocam dur bir saniye, şurada %40 olacak.
Şimdi ben olsam daha farklı yolla da gidebiliriz tabii. Farklı yolu da var. İstediğin şekilde çözebilirsin. Evet, Ahmet Arda çözmüş. Hı.
Bir saniye hocam.
Evet, Ecrin geri geldi. Ecrin düştün mü yavrum?
Evet hocam.
Hocam %60 indirim olursa %40 oluyor değil mi?
Ne oldu mu? İyi misin Ecrin? Düşme, dikkat et. Evet.
Ha, 60 yazmış.
Şöyle bak anlatayım. Arkadaşlar bize diyor ki <clears throat> silme dursun, sen de o yolla çöz, ben başka yol.
240 hocam.
<clears throat> 240. Evet doğru. 600 TL olan bir ürüne %60 indirim yapılırsa bu ürünün artık fiyatı ne olur arkadaşlar?
%40.
%60, %60'ı nedir mesela? Önce onu bulalım. 600'ün örnek veriyorum. Hiçbir şey yapamazsanız da 600'ü 60 ile çarpıp 100'e bölün. 6 kere 6 ne olur? 36 değil mi? 360 oldu.
360.
Öyleyse 600'den de ana paradan da %60'ı olan 360'ı çıkarırsanız 240 kalır.
240.
Evet bu arada 8 dakikamız kaldı, yoksa burası kapanacak. Evet Ecrin sıra sende.
Hocam ben de ekran gözükmüyor.
Gözükmüyor mu? Bir saniye. Paylaşımı durdur. Ekran paylaşımı yap. Şimdi gözüküyor mu?
Evet hocam.
Evet. Şimdi soruyu değiştirdim. Bu soru senin. Bak beraber çözelim. Burayı sana anlatayım. Yukarıdaki grafikte bir sınıftaki öğrencilerin dağılımı gösteriliyor. Yani oran kuracağız, tamam mı? Sınıfta 9 kız öğrenci olduğuna göre diyor.
Tamam.
9 kız öğrenci neymiş? Yani %30'uymuş değil mi? Sınıfın tamamının %30'u kızmış. Yani x çarpı 30 bölü 100 eşittir 9'muş değil mi? Böylece ne olur Ecrin? Hadi bunu ben yapayım, sen bundan sonrakini yap. Şu sıfırla bu sıfır gider. Buradaki 3 ile buradaki 9 sadeleşirse x eşittir 30 olur değil mi? Demek ki neymiş? 30 tane erkek öğrenci varmış. 9 da kız var. Ne diyor burada? 9 öğrenci olduğuna göre erkek öğrenci, burada bir şaşırtmaca var arkadaşlar, bir saniye. Yukarıdaki grafikte %30'u kızsa %70'i erkektir değil mi? Sınıfta 9 kız öğrenci olduğuna göre, yani sınıfın %30'u kızmış. 30x bölü 100'ü kız. Şurası 3 olur. Şunlar gider. Tamam. Şu da gitti. X eşittir 30. Sınıfın tamamı 30'muş arkadaşlar. Sınıfın tamamı 30 olduğuna göre buradan 9'u çıkarırsanız ne kalır?
21 kalır değil mi? Bizden erkek öğrenci sayısını istemiş. Eğer bizde sınıfta kaç kişi var deseydi sınıf mevcudu 30'du arkadaşlar. Tamam mı? Sınıf mevcuduna 30 derdik. Ama bizden erkek öğrenci sayısını istediği için sınıf mevcudundan kızı çıkarırsak erkek öğrenci sayısı 21 olur. Anlaşıldı mı? Oran orantı kurduk arkadaşlar. Aslında yüzde gibi aynı. Aynı yüzde gibi işlem yaptık. Şimdi arkadaşlar burayı size aslında ikinci ders anlatmayı düşünüyordum ama bazılarınız yazılı bu dahil değilmiş galiba. Burası 40 derece ise arkadaşlar A, B, C yayı da 40 derece olur. Eğer şuradan alınsaydı o zaman iki katı olarak değişirdi. Evet, buradan da 40 olarak giriyoruz. Bakın gördünüz mü? Merkezinde olursa burası 40 olur. Ama şuradan alsaydık, teğet olsaydı o zaman iki katı olarak değişiyor. Sorularımıza bakalım. Evet, sonucumuzu. 13'ü atlamışız. Bakalım. 13'ü de bize Ahmet Arda burada mısın? Çözecek misin? Ardacan sen çöz. Ardacan.
Etiket fiyatı 300 TL olan bir mont sezonun sonunda %20 indirimle satılmaya başlanmıştır. Buna göre bu montun sezon sonu fiyatı kaç TL'dir? 245 300'ün %20'sini bulduğumuzda 60 çıkar. 300'ü de 60'tan çıkardığımızda 240 olur.
Şimdi bunun %10'u 30'dur. %20'si nedir? %20'si 60'tır değil mi? Öyleyse ne olur cevap Ahmet Arda? Zihinden. Hangi seçenek? Ahmet Arda buldu. Ardacan hangisi cevap?
240. Ve ayrıca hocam onu ben cevapladım ama
Evet. Aynen 240. Chatten Ahmet Arda da yazıyordu. O yüzden ona da cevap verdim.
tamam.
Evet, ilk bulan Ahmet Arda oldu. Sen de buldun. Aferin, teşekkürler. Böylece sorularımız bitti sanırım. Şunlar birinde ben Batuhan'ınkini yanlış yaptığım için diğerinde de sizlerden gelen yanlıştı. Bakın arkadaşlar burada örnek yazılı soruları var. Testleriçöz.com. Buradan seri bir şekilde yazılı çözmeniz lazım. Ama seri bir şekilde unutmayın. Şöyle geri dönersek. Bir dakika arkadaşlar. Bakın çemberler konusunu ikinci ders onu anlatacağım. Onunla ilgili soru çözmenizi istiyorum. İsterseniz de yazılı örneği çözebiliriz. Çemberler dahil mi yazılınıza?
Evet hocam. Bir tek çemberin alanı çıkmayacak yani.
Daha efendim? Çemberin alanı. Alansa alanlar konusunu işlemiştik arkadaşlar. Yeniden anlatırım orayı, tamam mı? Onunla ilgili soru çözerken de anlatırız. İkinci ders çemberler konusunu anlatacağım. Kalan sürede kağıt yaparız. Tamam mı arkadaşlar? Haydi. 5 dakika mola veriyoruz arkadaşlar. 5 dakika içinde mutlaka burada olun. Haydi görüşürüz.